Bırakın o Halilullah'ın hediyesi sende kalsın. Halilullah ümmeti Muhammed'i çok sevdi. Dedi ya Rabbim bir hediye vereyim, ümmeti Muhammed beni hatırlasın. Her işte kullansın. Cibril Emin geldi. Ya İbrahim, cennetten tuz getirdim. Bu tuz dünyaya ektim. Bu tuz senin ümmeti Muhammed'e hediyendir. Tuz ümmeti Muhammed'e İbrahim peygamberin hediyesidir. Tuzsuz hiçbir şeyin tadı olmaz. Baklavaya bile bir tutam tuz atar analarımız. Yemeğin tadı tuzdadır. E onu kullanıp durursun. İnsanın izzeti sakaldadır. Bu da Halilullah'ın hediyesi. Ya tuzu terk et ya sakalı kes. Tuzu yiyorsan sakalı bırak. Tuzu yemiyorsan sakalı da kes. Yalnız Halil